Merhaba, şu an Aksaray Büyük Pörnek köyündeyiz. Mehmet amcanın uygulamalarını bitirdik. Şu an gördüğünüz birinci uygulamamız, sıcaklığını görüyorsunuz. Şu an 53 derece. Yatak odası ikinci uygulamamız. Sıcaklığı gördüğünüz gibi 55 derece. Burada üçüncü uygulamamız var. Sıcaklığı dijital termostatın üzerinde görüyorsunuz. Şu an 43.9. 55 dereceyi gördüğü için kapanmış. 40'a düşene kadar herhangi bir tüketim yapmayacak. 40'ta tekrardan çalışmaya başlayacak. Buradaki de diğer bir uygulamamız. Şu an arkada kaldığı için görünemiyor. <clears throat> En sonda banyo uygulamamız var. Bu da son uygulamamız.